Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sağlık ve para ilişkisine bakacağız birazcık ve bununla ilgili his yüklemeleri yapacağız. Sağlıkla para ilişkisi genelde atalarımızdan gelen inançlarla şekillenir. Çünkü paranın sağlık için gerekli olduğuna çok inanılırmış eskiden. Bazı kaynaklarda okuduğuma göre. Ve para biriktirirken insanlar ya da paraya sahip olduklarında daha çok işte bu doktor için, bu hastalık için, bu ilaç için diye ayırırlarmış. Bu nedenle de biz parayla ilişki kurarken işte hastalanırsam lazım olur diye bir inanca sahipsek ve bizim sadece hastalığımıza yetecek kadar paramız olmaya başlıyor. Evet, ilginç ama bilinçaltı böyle çalışıyor. Bu nedenle de parayla sağlık ilişkisini birbirinden ayırmak gerekiyor. Çünkü para kendi başına bir varlık, sağlık kendi başına başka bir varlık ya da olgu diyelim bunlara. Parayla sağlık arasındaki bu blokajlarınızı yıkmanın hissini bilmek ister misiniz? Paranın size her zaman besleyici ve güzel günler yaşatacak bir nesne olduğunu bilmek ister misiniz? Hisler evet diyen herkese yüklenir.